Merhabalar, ben Mürkan, arkadaşım Mustafa. Biz Entak takımı olarak görme engelli bireylerin tek başlarına bisiklet sürme hissiyatını yaşayabilmeleri için onlara özel bir bisiklet tasarlamayı amaçladık. Bisikleti onlara göre tasarlamak için Gören Kalpler Kurumu'na giderek oradaki görme engelli bireylerin istek ve ihtiyaçlarına yönelik bir prototip oluşturduk. Prototipimizde bazı tasarımımızda olup prototipimizde olmayan sistem ve sensörler var. Prototipimizdeki sensörleri anlatalım.
Önde bir tane, arkada iki tane olmak üzere mesafe sensörü bulunmaktadır. Bu sensörler sesli ve görsel olarak buradaki ekrana bağlanmaktadır. Önde ve arkada bir birey ya da bir madde ile karşılaştığında sesli olarak uyarı vermektedir. Bu şekilde görme engelli bireyin bu uyarıyı sesli olarak algılayıp ona göre yön vermesi sağlanmaktadır.
Bu şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, biz bu projede klasik öğrenme yöntemlerinin dışına çıkarak müzikle öğrenmeyi ve öğretmeyi hedefliyoruz. Müzik, gerek ritmiyle, gerek sözleriyle olsun, hafızaya bir şey kazandırmanın en eğlenceli ve en kolay yöntemi olduğunu düşünüyoruz.
Zorlanan derslerdeki anlaşılması zor konuları belirledik ve bu konular hakkında notlar çıkardık. Daha sonrasında çıkardığımız notları kafiyelendirdik ve besteledik. Seslendirmeye de yapay zekadan yararlandık.
Özellikle sözel hafızası güçlü olan öğrenci için çok etkili bir yöntem olduğuna kanaat getirdik.
Çünkü bir konuya müzik eşlik ettiğinde öğrenme hem daha kalıcı hale getiriliyor hem de daha eğlenceli bir deneyim sunuyor.
Ve diyoruz ki bilim anlatılır ama müzikle hissedilir, bin şarkı bin katkı.
Anlatılır ama müzikle hissedilir, bin şarkı bin katkı.
Oyunumuzun adı Dizilim. Bu bir strateji oyunu ve ismini matematik sayı dizilimlerinden almakta. Bu oyunu 3 ay içerisinde Unity 3D uygulamasını kullanarak C# programlama dilinde geliştirdik. Mobil cihazlar için geliştirdik fakat yakın zamanda akıllı tahtalara da getirmeyi düşünüyoruz. İsterseniz oyunun amacını arkadaşım belirtsin.
Bu projenin yapılmasındaki amaç matematik dersiyle arası iyi olmayan öğrencilere matematik sevdirmek ve üst düzey sayı örüntülerini onlar bunun farkında olmadan onlara öğretmek. Oyunun oynanışından arkadaşım bahsedecek.
Oyunumuz gördüğünüz üzere bir strateji oyunudur. Her turda belli başlı Fibonacci sayı örüntüleriyle alakalı sorular sorulacaktır. Ne kadar soru bilirseniz o kadar çok askeriniz olacaktır. Bu sayede de ne kadar çok askeriniz varsa oyunu kazanmaya o kadar yakınsınızdır. Bu kadar.
Herkese merhaba. Biz Sexo Games olarak Geopoli adlı bir oyun tasarladık. Ben Ceylin, arkadaşım Ertuğ.
Bu Geopoli isimli oyunumuz geometride zorlanan öğrencilere yardımcı olmakta. Onları soru çözdürerek hırs ve rekabet ortamında geometrilerini geliştirmektedir.
Aynı zamanda Monopoly ile eşdeğer olarak şans kartları yerine soru kartları koyduk. Bu da öğrencilerin geometrilerini geliştirmeye yarıyor.
Bir zar kuralı çerçevesinde çekilen soru kartları öğrencilerin pekiştirmesini sağlamaktadır. Bu Monopoly oyununda geçen şehirler yerine Zeno, Fibonacci, Thales, Arşimet, Pascal gibi ünlü matematik bilim insanlarını koyduk. Mesela Zeno ismini bilmeyen bir öğrenci bu şehri satın alarak buradaki bilgileri okuyabilir ve pekiştirebilir.
Merhabalar, biz Mikrobiyota Macerası adlı bir oyun yaptık. Mikrobiyota ne demek diye sorarsanız da mikrobiyota bağırsaktaki zararlı ve zararsız bütün organizmalara verilen genel bir addır. Biz bu oyunu bağırsak sağlığı hakkında bilinçlendirmek amacıyla yaptık. Böylece ileriki süreçte yaşam kalitesi ve süresini arttırmayı, obeziteyi de azaltmayı planlıyoruz.
Oyunumuz 12-16 yaş aralığına hitap etmektedir. Buna rağmen sorular değiştirilerek yine farklı bir yaş aralığına hitap edebilir. Oyuncular altılı bir zar atarlar. Altılı zarın sonucunda taşlarını hareket ettirerek üstüne geldikleri karonun rengine göre bir soru seçerler. Bu sorunun cevabını doğru bilmelerine karşın bir puan kazanırlar ve oyunun sonunda en çok puanı kazanan kişi oyunu kazanmış olur. Bununla birlikte hem oyuncular öğrenmiş, bir yandan da eğlenmiş olur.
Hepinize merhabalar. Bugün sizlere sürdürülebilirlik kaleminde temalı projemizi sunacağız. Ben Ecrin ve arkadaşlarım Zeynep ve Rüya. Sürdürülebilirlik bildiğiniz üzere eğitimde, ulaşımda, sanayide ve daha birçok alanda karşımıza çıkan bir kavram. Biz bu kavramı yazıyla birleştirdik ve ortaya böyle bir proje çıktı.
Çalışmamızda 21. yüzyıl becerilerinden yaratıcılığı geliştirmek amacıyla sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda bir deneme yazma süreci oluşturduk. Bu süreçte de yaratıcı yazma tekniklerinden biri olan kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma tekniğini uyguladık. Ve bu tekniğin de öğrenciler üzerine etkisini inceledik.
Çalışmamıza 11. sınıf öğrencilerinden 24 kişi katılmıştır. Çalışmamıza yöntem olarak yazma tutum ölçeği kullandık. Yazma tutum ölçeği 5 hafta arayla ön test ve son test olarak katılan gruba uygulandı. Sonuçlar da SPSS programı ile analiz edildi.
Yapılan bu analizler sonucunda uygulanan testlerde gözle görülür bir şekilde puan artışı olduğunu gözlemledik. Bununla beraber öğrencilerin çok daha kolay ve çok daha istekli yazdığını fark ettik.
Çalışmamızdan elde ettiğimiz bulgularla da bu tekniğin gerçekten öğrenciler üzerinde etkili olduğu söylenebilir.
Bizim bu çalışmanın sonucunda bazı önerilerimiz var. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilere uyguladığı seçmeli derslerin arasında yazmaya yönelik dersler ekleyebilir veya Türkçe ve Edebiyat öğretmenlerine bu konu hakkında eğitimler, seminerler verilebilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hepinize merhaba. Projemizin adı Ah Trafik Vah Trafik. Günümüzde trafik zaman ve yakıt kaybına, psikolojik strese ve çevresel kirliliğe yol açmakta. Bu durum ekonomik ve toplum sağlığı üzerinde olumsuz etki yaratmaktadır. Biz bu projede insanların trafikte daha az vakit geçirmesini ve kentte yaşanan trafik sıkışıklığını en aza indirmeyi amaçlıyoruz.
Bu projede kentin ana kavşaklarına kurulacak olan yapay zeka destekli elektronik sistemlerle anlık navigasyon verileri alınarak trafik yoğunluğu dinamik bir biçimde yönetilecektir. Sistem yoğunluk oluşmadan önce trafik ışıklarını optimize ederek kavşaklarda kırmızı renk ile belirtilen yoğun trafik alanlarına daha uzun süre yeşil ışık yakılmasını sağlayarak bekleme süresini kısaltmış olacaktır. Benzer bir çalışma yürüten Sinyalizasyon ve Altyapı Şube Müdürlüğü'nü ziyaret ettik ve konuyla ilgili bilgi aldık. Onların yaptığı sistem bütün kavşaklarda uygulanamıyor, manuel olarak kontrol ediliyor ve yeşil ışığın yanma süresi bütün kavşaklarda aynı. Bizim yapmayı planladığımız proje ise bütün kavşaklarda uygulanabilir, otomatik olarak çalışan ve trafik yoğunluğuna göre yapay zeka tarafından yeşil ışığın yanma süresi belirlenen bir proje.
Böylece zaman ve yakıt kaybı azaltılırken trafik kaynaklı çevre ve sağlık sorunlarının ekonomik yükü de hafifletilebilecektir. Ayrıca trafikte yaşanan stres ve gerginliğin azaltılmasıyla sosyal iyileşme sağlanacak, görsel kirlilik, gürültü kirliliği ve sera gazı salınımı gibi çevresel etkiler de en aza indirilecektir. Bu sistem sayesinde hem bireysel hem de toplumsal düzeyde yaşam kalitesine katkı sağlamayı hedeflemekteyiz.
Projemizde Apple Mitos adlı bir oyun tasarladık ve adından da anlaşılacağı gibi biz burada elma motifini öğrencilere eğlenirken öğrenme amaçlı tasarladık. Elma motifi Adem ve Havva'dan başlayarak çeşitli mitolojilerde çeşitli sembolik anlamlar taşır. Oyunumuz da şu şekilde oynanmakta.
Her kutu oyununda olduğu gibi klasik zarlarımız var ve piyonlarımız var. Burada da büyük hallerini görebilirsiniz. İki tane zarımızı attığımız zaman bu doğrultuda ilerleyen bir oyun tahtamızda ilerlemeye başlıyoruz piyonlarımızla. Burada önemli olan kutularımız hikaye zamanı ve canavarla savaş kutuları. Hikaye zamanı kutularına geldiğimiz zaman hikaye kartlarından rastgele bir şekilde oyuncuya seçtiriyoruz. Ve çıkan elma pulu değerini kazanması için de hikayede yazan hikayeyi bütün oyunculara sesli bir şekilde okuması gerekiyor. Sonrasında canavarla savaş kutularına geldiğimizde de burada hikayelerle bağdaştırılmış bu hikayelerin kötü karakterleri olarak canavarlarımız var. Bu canavarların üzerlerinde de can değerleri yazıyor. Bu canavarları yenmemiz için de can değerlerinden daha yüksek sayıda zar atmamız gerekiyor. Bu şekilde en fazla elma pulunu toplayan da oyunu kazanmış oluyor.
Merhabalar, biz Meyal Sensörü Geri Dönüşüm Kutularıyız. Bu projeyi tasarlarkenki amacımız insanları geri dönüşüm çemberine dahil etmekti. Atığınız metal, cam, plastik veya kağıt olabilir. Bizim kutumuz sensörleriyle atığınızı ayırt ederek sizi geri dönüşüm çemberine siz istemeseniz de dahil etmiş oluyor.
Ben işleyiş biçimini anlatacağım. Buradaki gördüğünüz kapaktan atınızı atıyorsunuz. Atınızı attıktan sonra buradaki kızılötesi sınır ve optik sensörleri atınızın türünü algılayıp şu kol sayesinde 360 derece dönerek doğru bölmeye düşüyor. Bu bölmeler doldukları zaman doluluk sensörüyle belediyeye haber gidiyor. Belediyeye giden haberle belediye gelip buradaki raylı sistemle daha kolay ve konforlu bir şekilde boşaltım yapabiliyor. Ardından sistemimiz güneş paneliyle çalışıyor. Güneş panelinden artan enerjiyi biriktiren güneş piline sahibiz ve bu güneş pili geceleri sokak lambalarını çalıştırmakta kullanılıyor. Ve tabii ki bir ödül sistemi olması gerekiyor. Ödül sisteminde ise ağırlık sensörüne göre bireyin attığı atık miktarına bağlı olarak bir ego kartı dolum noktası var. Genel olarak sistem bu şekilde çalışıyor.
Öncelikle merhaba, bugün size projemizden biraz bahsedeceğiz. Projemizin ismi Hayme Ana. Öncelikle projemizin geliş hikayesini size biraz anlatacağım. Osmanlı'nın kurucusu olan Osman Gazi'nin büyükannesi Hayme Ana bir gün göç ederken bu bereketli topraklara denk gelir. Bu toprakların güzelliği, yeşilin bolluğu onu öylesine derinden etkiler ki burayı yurt edinir. Halkı bu şifalı suların onun elinden çıktığına inanarak bu topraklara Hayme Ana ismini verir. Biz de projemize bu güçlü kadının ismini yansıtabilmek için Hayme Ana ismini koyduk.
Haymana kaplıcaları ne kadar az bilinse de aslında mineral açısından çok değerli bir kaynak. İçerisinde bulunan sodyum, potasyum, magnezyum, sülfat gibi birçok mineral bulunuyor ve bu minerallerin hem cilt sağlığına hem de insan dolaşım sistemine iyi geldiği bilinmekte. Ve yapılan bir çalışmada Haymana kaplıcalarının 30 ülke arasında ikinci sırada olması ise bu bilgileri kanıtlar nitelikte. Biz ise hem sürdürülebilir bir proje yapmak istedik. Bunun için ise sabun ve cilt temizleme losyonu yaptık.
Öncelikle biraz sabundan bahsedeceğim sizlere. Geri dönüşüm projesi olarak biz yola çıktık. Topladığımız atık yağları öncelikle süzdük. Sonra sodyum hidroksit ve yine Haymana kaplıcalarından getirdiğimiz sularla karıştırdık. 40 dereceye kadar ısıttık ve yağ ekledik. Sabunlaşma tamamlandıktan sonra biraz tuz, pH'i dengelemek için yarım limon suyu, antibakteriyel özellik gösterdiği için lavanta yağı kullandık. Kalıplara döktük ve pH testimizi yaptık. pH testimizde 7-7,5 arası çıktı. İnsan cildinin pH'i 6-6,5 arası. Yani ikisi birbirini dengelediği için bizim sabunumuz insan cildine %100 bir şekilde uyumlu.
Cilt temizleme losyonunda ise antibakteriyel özellikte olduğu için lavanta yağı, gözenekleri açma özelliği olduğu için gül yağı, cildi yumuşatma özelliği olduğu için gliserol ve aynı zamanda yağ bazlı maddeleri de iyice temizleyebilmesi için az biraz miktarda da etil alkol kullandık. Aynı zamanda Haymana kaplıcalarından getirdiğimiz suyu da hem sabunumuzda hem de cilt temizleme losyonumuzda kullandık.
Dinlediğiniz için teşekkürler.
Öncelikle merhaba. Arkadaşımla beraber TÜBİTAK 4006'ya Otobüslerde Yaşam Kabini adındaki projemizle katıldık. Bunu Temelli'deki otobüs kazasında köprü ayağına girmişti otobüs. Oradan esinlenerek yaptık. Şu şekilde otobüsümüzü önce çelik barlarla güçlendirdik çevresini. Böyle bir kabin oluşturduk. Yarış arabalarında olduğu gibi ve alt şaseden bağımsız bir şekilde. Bizim için mal kaybı değil, can kaybı daha önemli çünkü. Bir de tarihte Mimar Sinan raylı sistemleri kullanmış. Çok kullanışlı bir sistem. Biz de burada raylı sistemi yolcuların kazadan uzaklaşması için kullandık. Yani mesela bir darbe aldığı zaman bu yaylı sistemler gördüğünüz gibi oynuyor. Tam tersi yönünde gidebiliyor. Bir de vidalarla değil lastik takozlarla koltuklarımızı sabitledik. Bu da darbe enerjisinin sönümlemesine yardımcı oluyor, katkı sağlıyor. Bir de güneş panel, bir de ileride sürdürülebilir şehirler olacak. Sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlamak için elektrikli ya da hibrit otobüsler yapmayı düşünüyoruz. Burada da içinde şöyle bir sistem uyguladık. Mesela ileride güneş panelleriyle de çalışan otobüsler olabilir. Güneş panelleriyle enerji depolayan istasyonlarda seferleri bitince şarj olabilir. Böyle her yönden katkılı bir otobüs yapmaya çalıştık. Biz dinlediğiniz için.
Bizim projemiz ebeveynlerin evlilik öncesi psikolojik sağlamlık testi hakkındaki görüşlerini almaktı. Bu projenin nereden çıktığını da başlamak istiyoruz ilk önce. Bu proje İkbal ve Ayşenur cinayetinden sonra çıktı. Katilin bildiğiniz üzere psikolojik sorunları vardı. Ailesi bunu bilmesine rağmen ve kötüye gitmesine rağmen herhangi bir yardım almadı. Bu olay sonucunda da böyle bir olay yaşandı. Biz de bu olayların tekrardan tekerrür etmemesi adına ve ebeveynlerin daha bilinçli ve daha sağlam nesiller yetiştirebilmek adına böyle bir proje yapmayı düşündük.
Projemizin amacı bedensel ve kalıtsal olarak medeni kalmaları güvence altındayız. Ancak psikolojik yön ile alakalı herhangi bir zorunluluk yok. Bizim amacımız psikolojik sağlamlık testinin de zorunlu hale getirilmesini sağlamak ve sarsılmaz nesiller yetiştirmek.
Bu doğrultuda da bazı sorularımız var okul velilerimize. Önümüzde bulunan anketlerde görüldüğü gibi 4 tanesi demografik, bir tanesi açık uçlu olmak üzere 5 soru uyguladık velilerimize. Açık uçlu sorumuz şu şekildeydi. Evlilik öncesi psikolojik sağlamlık testi zorunlu tutulmalı mıdır, tutulmamalı mıdır? Ve nedenleriyle beraber açıklayınızdı. Bu olay sonucunda da tutulmasıdır en büyük oranda tercih edildi. Ve gelen nedenler arasında 8 kategori oluşturduk. Bu 8 kategoride birinci olan çocukların sağlıklı bireyler olarak yetiştirilmesiydi. Bu da zaten bizim amacımızı doğrular vaziyette. Bu sonuçlar, elde ettiğimiz sonuçlardan da bazı önerilerimiz var.
İki tane önerimiz var. Birincisi ise bu alanda uzman kişiler, yani psikolog ve psikiyatristlerin düşüncelerini teşvik etmek. İkincisi ise psikolojik sağlamlık testinin zorunlu tutulmasını sağlamak.
Projemizin ismi Çevre Dostu Sarı Kantaron Yara Bandı Projesi.
Aslında iki temel amaca hizmet ediyor proje. İlki %100 bitkisel bileşenlerinden ötürü doğada dönüşmeyi vaat ediyor. Yani doğada kendi kendine çözünebiliyor. Bu da 2 ay gibi kısa bir süre içinde olacağını öngörüyoruz. İkinci temel amacı ise emici petlerinde bulunan, şu şekilde göstereyim, sarı kantaron yağı sayesinde yaraların daha hızlı ve daha sağlıklı bir şekilde iyileşmesini vaat ediyor.
2024 yılında küresel pazarda yara bantları üretim için 3,2 milyar dolar harcanmış. Bu rakamdan yola çıkarak dünyada çok fazla yara bandı üretildiğini varsayabiliriz. Ve bu yara bantları normal yara bantları tek kullanımlık medikal ürünleri oldukları için
Sen başladık, başladık.
yani 2 gün içerisinde çöp haline geliyor ve petrol temelli maddelerden yapıldığı için bu çöpler doğaya inanılmaz derecede zarar veriyor.
Projemiz öğretmenlerin evlat sorumluluk beklentileri üzerine bir araştırma projesi.
Bizim firma ise bunları alternatif olarak kenevir kumaşı, pamuklu pet, %100 pamuktan oluşturulmuş gaz benzeri bir yapıdan emici petini yaptık.
Birleşmiş Milletler verilerine baktığımızda dünyadaki yaşlı nüfus oranının gittikçe arttığını fark ettik. Yaşlı nüfusun artmasından dolayı yaşlı üzerinde birçok araştırma yapılmıştır.
İçindeki akrilik yapıştırıcılar yerine kauçuk yapıştırıcı, dışına selüloz temelli bal mumu içerikli bir yapı kullandık.
Bu araştırmalardan biri de yaşlıların evlat sorumluluk beklentisi nelerdir? Yani yaşlanan kişinin kendi maddi ve manevi ihtiyaçlarını yerine getiremeyince evladından beklediği sorumluluklar neler?
Aynı zamanda içindeki sarı kantaron içeriği sayesinde yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlıyor.
Projemizin temel amacı 9, 10, 11. sınıf öğrencilerin temel afet bilinçlilik düzeylerini ölçmektir. Projemizde nicel araştırma yöntemi kullanılarak araştırmamıza katılan proje okulu öğrencilerine 14 soruluk bir anket uygulanmıştır. Uygulanan anket sonucunda elde edilen verilere göre proje okulu öğrencilerinin afet ve acil durum hakkındaki bilgi düzeylerinin orta düzeyin altında olduğu gözlemlenmiştir. Ve aynı şekilde afet yaşayan öğrenciler, afet yaşamayan öğrencilere göre daha bilinçlidir. Akademik duruma göre bakılacak olursa bilinçlilik düzeyleri herhangi bir farklılık göstermemektedir. Önerilere geçelim.
Anaokul ve ilkokullarda eğlenceli oyunlar halinde lise ve üniversite düzeyleri içinde birer ders saati veya konferanslar düzenlenerek yapılabilecek bilinçlendirmeyi arttırabiliriz. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Projemiz öğretmenlerin evlat sorumluluk beklentileri üzerine bir araştırma projesi. Birleşmiş Milletler verilerine baktığımızda dünyadaki yaşlı nüfus oranının gittikçe arttığını fark ettik. Yaşlı nüfusun artmasından dolayı yaşlı üzerinde birçok araştırma yapılmıştır. Bu araştırmalardan biri de yaşlıların evlat sorumluluk beklentisi nelerdir? Yani yaşlanan kişinin kendi maddi ve manevi ihtiyaçlarını yerine getiremeyince evladından beklediği sorumluluklar nelerdir? Biz de bu projede öğretmenlerimiz acaba evlatlardan ne bekliyor bunu araştırdık.
Araştırmamıza Ankara ili Etimesgut ilçesinden 273 öğretmen katılım sağladı. Anketlerimiz sonucunda elde ettiğimiz verileri değerlendirdiğimizde ise öğretmenlerin evlat sorumluluğu beklentisinin orta düzeyde olduğu sonucuna ulaştık.
Araştırmamızı 5 farklı başlıkta inceledik. Bunlardan üçü olan cinsiyet, yaş ve çocuk sayısında belirli bir anlamlı bir fark bulamadık. <clears throat> Ama medeni durum ve ebeveynle birlikte yaşayıp yaşamama durumunda belirli bir fark bulduk.
Projemize daha ayrıntılı bilgilere ulaşabilmek için iki tane önerimiz var. Bunlardan birincisi öğretmenlerin dışında farklı meslek gruplarıyla da bu araştırmayı yapmak. İkincisi de nitel araştırma yöntemlerini kullanmak.
Teşekkür ederim.
Kendisi küçük ama etkisi büyük olan fidan dikimi üzerine ele aldık. Çevresel faktörlere uygun fidan dikiminin önemini vurgulamak hem doğaya karşı olan sorumluluğumuzu yerine getirmek hem de gelecek nesil için daha yaşanabilir bir dünya bırakmak adına bir çalışma yürüttük.
Hedefimiz doğrultusunda ülkemizin iklim ve şehrimizin yağış sıcaklık haritalarını inceledik ve bu doğrultuda şehrimiz için uygun olan fidan türlerini listeledik.
Ülkemizde orman alanları oluşturulurken tercih edilen ağaç türlerini afişimizde de yüzey kısımlarıyla birlikte yer verdik. İlk üçü söylemek gerekirse meşe, kızılçam, karaçam şeklinde. Biz bulunduğumuz alanda araştırmalar, incelemeler yaptığımızda iki tür dikkatimizi çekti. Meşe ile karaçam. Çevremizde karaçam ağaçları çok daha fazla bulunduğu için projemizde meşeye daha çok yer verdik. Çünkü meşenin karaçama kıyasla birçok olumlu etkisi var. Doğaya, çevreye, ekoloji şeklinde örnek olarak verebiliriz.
Bu yağış sıcaklık özelliklerine uygun fidanlar diktiğimiz zaman ise biyoçeşitlilik artar, dikilen ağacın ömrü daha uzun olur, daha iyi işleyebilen bir ekosistem görülür, daha ferah ve daha yaşanabilir bir çevrenin oluşmasına katkıda bulunur. Bizim projemiz bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Size kısaca projemizden bahsedeyim. Aslında amacımız doğal kokular tasarlamak, içerisinde hiçbir sentetik bileşen olmayan ve aerosol bazlı içerikler bulundurmayan kokular. Bunun sebebi de şu şekilde gerçekleşiyor. Biliyorsunuz ki küresel ısınma dediğimiz şey bizim dünyamızda büyük bir sorun ve bu sorunu çözüm bulmak için bazı insanlar bazı projeler geliştiriyor ama bunlar normal hayatımızda çok fazla uygulanamıyor. Küresel ısınmaya en çok etki eden şey de parfüm, deodorant gibi kokular olduğundan kaynaklı. Biz de bunun tam tersini düşünerek daha doğal kokular yapıp hem parfümden maruz kalmayıp hem de daha iyi bir şekilde kullanabileceğimizi düşündük. Daha iyi alternatifler sunmayı amaçladık. Bunun yapım aşamaları ise şu şekilde.
Yapım aşamasında burada gördüğünüz kurutulmuş çiçekleri bir kavanozun içerisine yerleştirdik. Üzerine biraz taşıyıcı yağ olarak seçtiğimiz zeytinyağını döktük ve birkaç hafta kapalı şekilde beklettik. Daha sonrasında çiçekleri yağlardan süzdük ve çiçekleri keselerde, yağları ise nemlendiricilerde ve oda kokusunda kullandık. Bu şekilde gerçekleştirmiş olduk.